Promosyon nedir? Maaşınızı bir bankadan alıyorsunuz. Maaşınızı banka üzerinden aldığınız için o banka sizin maaşınızın kamu kurumu veya özel sektör tarafından hesaba para yatırıldıktan sonra bir müddet kullanıyor. Kullanmasa da size bir kredi kartı çıkartıyor veya bankamatik çıkartıyor paranızı çekmeniz için. Bu arada siz o kredi kartından, bankamatikten işlem yaparken sizin paranızdan banka nemalanıyor. Belki siz çok böyle hassassınız. İşte gece 12'de yatırıldı para. Sabahın birinde hemen bankamatikten paranızı çektiniz. Aman banka istifade etmesin benim paramdan diye. Fakat 100 kişiden bir kişi bunu yapar. 99'u parası bankada durur. Açık hesapta, cari hesapta durduğu için banka ondan istifade eder. Gerçi mevduat olsa daha da fazla istifade eder. Kredi kartı verir, gününde ödemezsiniz, faize girer vesaire. Bu bir çarktır. Bu çarkın içerisine girdiğiniz için siz de size bir promosyon diye bir kıyak yapar. Yani en masum ifadesiyle maaşını benim banka üzerinden aldığın için ben sana hediye vereceğim der. Bu hediyeyi ben bankadan alabilir miyim? Banka demek faiz demek. Faiz demek Allah'a savaş ilanı demek. Allah'la savaş halinde olan, kavgalı olan bir müesseseden hediye alabilir miyim? Alimlerimiz der ki, hediye aldığın kimsenin kazancının helal olması lazım. Bilemiyorum helal mi haram mı? O zaman ana kazancına bakacaksın. %60'ı helalse helaldir diyerek alabilirsin diyor. Binaenaleyh bu promosyonu veren bankalar geleneksel faizci bankalar olduğundan dolayı bunların yaptıkları iş bizim dinimize göre, devlete göre demiyorum, hükümete göre demiyorum, bizim dinimize göre haram bir iş olduğundan dolayı bunların verdiği paraları bizim alıp yememiz doğru olmaz. Peki ben pis bir suyla avludaki pisliği temizleyebilir miyim? Pis bir suyla bir pislik de temizlenmez. Ne yapmam lazım? Şöyle ben bir kriter kendimce kardeşlerime tavsiye ediyorum. Eğer doğalgaz faturanı ödeyebiliyorsan, elektrik faturanı ödeyebiliyorsan, zorlanmıyorsan. Şimdi zorlanmaktan zorlanmaya da fark var. Adam 500 lira elektrik faturası geliyordur. Ben zorlanıyorum diyordur. 500 lira faturayı kullanan birinin zorlanmasından bahsetmiyoruz. 50 lira fatura geliyor, onu ödeyemiyor. Niye? Geliri yok.
Var asgari ücrette bir şey alıyor. Bu ay elektriği ödese doğalgazı ödeyemiyor. Doğalgazı ödese elektriği ödeyemiyor. Böyle bir durumda ise bir kardeşimiz, bu kimse bu parayı alır, faturalarını ödemek için kullanır. Ama yok öyle değilse o zaman diyorum ki bu kardeşimiz böyle darda olan kimselere bu parayı versin veya açlıkla mücadelenin olduğu, işte dünyanın farklı yerleri var. Afrika'da işte selafetine maruz olmuş olan yerler var. Suriye'de yerinden yurdundan sürülmüş, Yemen'de bombalama altında olan yerler var. Buradaki garip kurabaya destek olan, yardım eden kuruluşlara bunu karşılığında bir sevap beklemeksizin versin. İnşallah yeterince anlaşılmıştır.